Efendim canım.
En son hata o.
Kapıyı da açık.
Ondan sonra Yusuf abi çağır.
Aynen çalışıyor.
Yusuf abi geliyor.
Benim daha önce de oldu bu olay. Benim oğlan içinde kaldı. Arkadaşları çağırdım ben. Geldiler, baktılar. Yalnız o fazla inmediydi. on beş yirmi santim düştü. Ondan sonra yaptı gittiler. Tamam biz yaparız bakarız dediler. Tamam yaptılar da sabahleyin daha gelin bir metre falan aşağıya düşmüş gene. Asansörü basınca tekrar düzelmiş. Ondan sonra beş dakika oldu, ben beraberdim oğlanla beraber. Ee, baba dedi sen git gari dedi. Tamam dedim. Ben çıktım. Ondan sonra beş dakika sürmeden oğlan zeminden bastı, evine çıktı ikinci kata. İkinci kattan tekrar birinci kata düşmüş aşağıya. Beni aradı. Ben de asansör içindeyim, düştüm dedi. Hemen tekrar koştum, geri döndüm. Yani bir sürü şikayet olmuş, şikayet hiç kimse ilgilenmemiş. Yani böyle bir şey olur mu ya? E?
Bir elektrik kesintisi falan olmuş mu?
Hayır hayır, elektrik falan kesilme olayı yok. Ben oradaydım. Orada Mustafa Bey var, orada gelinim var. Öyle bir şey olsa lambalar söner komple. Öyle bir şey yok. Yani elektrik yalan söylüyorlar. Öyle bir şey yok. Yönetim yapıyorlarsa adam gibi yapsınlar yani. Ben davacıyım yani. Öyle bir şey yok. Yani hadi, şikayetçiyim.
Siz şikayetçisiniz, doğru mudur?
Hadi asansörün araya boşluğa düşseydi oğlan ölürdü. Kim kurtaracaktı o zaman?
Yaklaşık yarım saat, bir saat önce e, asansörümüzde bir arkadaşımız kalmış. Asansör hareket ettikten sonra e, orta katta faz kaybı yaşanmış. Panomuzda e, hatalarımızı bildiren bir sistem var. Ona baktık. Son hata faz kaybı yazıyor. Asansör arkadaşlar e, geldikten sonra e, servis asansörü çağırmışlar. Normal çalışmaya başlamış. E, asansörde herhangi bir halat kopmadır, çakılmadır. Öyle bir söz konusu hiçbir şey yok. Asansörümüz normal çalışıyor. Halatları normal, sistemi normal. Herhangi bir sıkıntısı yok asansörümüzün. En son hatamız faz yok diyor. Yani elektrik gelip gitmiş demek ki.